Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi madem Sani Zülcelal vardır. Tamam, bunu okuduk. Ve bakidir. Evet, bunu anlamaya çalışalım. Madem Sani Zülcelal vardır ve bakidir. Yani mevcudat, mevcudat alemi vücutlarıyla, yani Zat-ı Akdes'in vücubu vücuduna ve sanatlı oluşu ve intizamlarıyla Cenab-ı Hakk'ın vahdetine delalet ediyorlar. Bu, bunu dikkat edin yani. Bir nevi şu mevcudat vücutlarıyla Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücuduna, varlığına, sanatlı oluşu ve intizamlı oluşu ise vahdetine, mevt ve fena, zeval ve firak mahkum olmalarıyla da Zat-ı Akdes'in bekasına değildir. Yani o Sani Zülcelal bakidir. Mevt ve fena ona arız olamaz. Üstad şöyle e, izah ediyor. Şu mevcudat-ı seyyale vücutlarıyla, hayatlarıyla vacib-ül vücudun vücubu vücuduna ve ahadiyetine şehadet ettikleri gibi zevalleriyle, ölümleriyle o vacib-ül vücudun ezeliyetine, sermediyetine ve ahadiyetine şehadet ederler. Evet, gece ve gündüz, kış ve yaz, asırlar ve devirlerin değişmesiyle grup ve uful içinde teceddüt eden ve tazelenen masnuat-ı cemile, mevcudat-ı latife, elbette bir âli ve sermedi ve daimi tecelli, bir cemal sahibinin vücud ve beka ve vahdetini gösterdikleri gibi. O masnuat, esbab-ı zahiriye süfliyeleriyle beraber zeval bulup ölmeleri, o esbabın hiçliği ve bir perde olduğunu gösteriyorlar. Şu hal katiyen ispat eder ki, şu sanatlar, şu nakışlar, şu cilveler bütün esması kutsi olan ve hani o esma-i kutsiye ve cemile olan bir zat-ı cemil-i zülcelal'in tazelenen sanatlarıdır. Tahavvül eden nakışlardır. Tebe, taharruk eden aynelerdir. Birbiri arkasında gelen sikkelerdir. Hikmetle değişen hatemleridir. Bu e, nakış, ayne, sikke, hatem. on birinci sözde uzunca izah ediliyor. Bu yirmi ikinci sözde geçen bir ibareydi. Belki biz daha sonra bu e, kavramları okuruz. Mevcudat vücutlarıyla, hayatlarıyla nasıl ki hayırla yamut hayatına ve o hayatın vücubu vücuduna delalet ve şehadet ederler, öyle de mevtleriyle, zevalleriyle o hayatın bekasına, sermediyetine delalet eder, şehadet eder.
Çünkü mevcudat zevale gittikten sonra arkaları, arkalarında yine kendileri gibi hayata mazhar olup yerlerine geldiklerinde gösteriyor ki daimi bir zihayat var ki mütemadiyen cilve-i hayatı tazelendiriyor. Bu da yirminci mektupta geçiyordu. Biz konumuzla ilgili şeye odaklanalım. Ee, onun dışındaki bazı kavramlara odaklanmıyoruz. Yani madem o madem ki dedik ya, madem Sani Zülcelal vardır ve bakidir. Ha, yani e, ne dedik? Birinci noktada mevcudat alemi vücutlarıyla zat-ı akdesin vücubu vücuduna, sanatlı oluşu ve intizam, sanatlı oluşu ve intizamlara vahdetine, met, fena, zeval, filaki de o zatın bekasını gösteriyor. Biz de bu örneği verdik şimdi. Yani bu metinlerde. Yani Sani Zülcelal masnuat cinsinden değildir. Tabiat sesini izah ettiği gibi üstadım. Yani o ne dedik biz buna? Muhalefetül havadis mi? Sıfatıyla mutasıf olduğundan kainatta hiçbir şeye benzemez. Yani şöyle düşünün. Cenab-ı Hak e, yani bir e, bir inşaat mühendisi inşaatı yaparken kendisi de inşaat mühendisinin kendisi eğer inşaatta kullandığı malzemedense aynı malzeme sahiplerse o inşaatın başına gelen ne varsa o müteahhitin de o mühendisin de başına gelir. O zaman o müteahhitin veya o mühendisin o inşaatı yaparken kendi tabir caizse kendi cinsinden olmaması lazım. Çünkü bu kainatta tebeddül ve tegayyür varsa eğer onu yapan o tebeddül ve tegayyüre maruz kalan kainatın cinsindense o zaman o madde nasıl tebeddül ve tegayyür ediyorsa onun sanatkarı da tebeddül ve tegayyür eder. O nedenle sani zücelal masnuatın cinsinden değildir. Onun başına gelen onun başına gelmez. Ölüm, zeval, firak onun başına gelmez yani. Nedendir o? Çünkü o muhalefetül havadistir. Yani o sıfatla mutasıftır. Yani kainata hiçbir şeye benzemez. O nedenle Üstad diyor ki sani kainat elbette kainat cinsinden değildir. Mahiyeti hiçbir mahiyete benzemez. Bunu yirminci mektupta söylüyor ikinci makamda. Yani masnuat aleminin vücut ve bekası onun ile kaimdir. O zat-ı akdesse kıyam, bir tabirce kıyam yani bir hakikat gelecek. Veciz ifade Üstad şunu şöyle söylüyor. Diyor ki bu kainatın Halık-ı Zülcelal'i kayyumdur. Yani bizzati kaimdir. Daimdir, bakidir. Bütün eşya onunla kaimdir. Devam eder ve vücutta kalır, beka bulur. Eğer kainatta bir dakikacık olsun o nis, o nispeti kayyumiyet kesilse kainat mahvolur. Bu otuzuncu lemada geçiyor.
Yani kısaca madem Sani Zülcelal vardır ve bakidir. Tamam. Bu cümle neyi göstermiş oluyordu? Din kültürü dersinde dinlediğiniz gibi sıfatı selbiyedir. Onu bizim hatırımıza getiriyor değil mi? Yani Sani Zülcelal vardır ve bakidir. Şimdi ne diyor? Ve sıfat ve esması da daimi ve sermedidir. Evet. Şimdi cümlemiz bu. Madem Sani Zülcelal vardır ve bakidir. Bunu okuduk. Şimdiki e, cümlemiz ve sıfat ve esması daimi ve sermedidir. Bu ne demek? Üstad bu cümleyle bir nevi Cenab-ı Hakk'ın sıfat-ı subutiye dediğimiz esmasına delalet ediyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın zatı baki olduğu gibi onun esma ve sıfatı da bakidir. Yani onun baki olan bütün esma ve sıfatı baki bir zat, baki bir aleme de delalet eder. Şimdi bu mevzuda bu yani bu konuyu konumuzla yani Rahim, Hakim, Vedud ismiyle nasıl anlayacağız? Şimdi madem Sani Zülcelal vardır ve bakidir, sıfat ve esması daimi ve sermedidir. Bunu bizim okuduğumuz Rahim, Hakim, Vedud yani mevt, fena, zeval, firak, musibet ve meşakkat. Bunu nasıl ilişkilendireceğiz? Şimdi onu anlamaya çalışacağız. Şimdi madem bu kainatın sahibi baki olan bir Zani Zülcelal o Rahim'dir. Rahim ismiyle bakidir. Yani her yaptığı iş şefkat ve merhametini asarı görünüyor. Elbette o masnuat aleminde mevt ve fena ile Adem'e atması onun rahmetinin şenliğine muhaliftir. Öyleyse şu masnuat aleminde mevt ve fena ile Adem'e gitmiyor. Rahim ismi baki bir surette tecelli edeceği gibi bir aleme gönderiyor. Çünkü sıfat ve esması daim ve sermedidir, değil mi? Şimdi madem bu kainatın baki olan Sani Zülcelal'i hakimdir. Madem ki Rahim diye okuduk kısaca. Şimdi hakimdir. Anlamaya çalışıyoruz ya. Hakim ismi de bakidir. Çünkü sıfat ve esması var. Değil mi? Ha, yani her yaptığı iş hikmetlidir. Yani abes ve faydasız iş yapmaktan münezzehtir. E, o halde şu alemdeki masnuatı zeval, firak ile ebedi yokluğa mahkum etmesi onun hikmetinin şenliğine muhaliftir. Öyleyse masnuatı alem yani zeval ve firak ile yokluğa gitmiyor. Neden? Çünkü hakim ismi baki bir surette tecelli edeceği baki bir alem vardır. Üçüncü esmamız. Şimdi madem bu kainatın baki olan Sani Zülcelal Vedud'dur.
Yani Vedud ismiyle bakidir. Her yaptığı iş vedudiyetin asarı vardır. Yani masnuat alemini sever. Her vesileye kendini sevdirir. Sevdirmesine mukabil mahlukatına şükür ve ubudiyetle kendisini sevmelerini talep eder. Ya elbette bu kadar sevdiği masnuatı musibet ve meşakkate giriftar etmesi, özellikle musibetin en büyüğü olan ölüm ile onları idam etmesi vedudiyetine zıttır. Öyleyse bu musibet, bu musibet ve meşakkate giriftar olan şu masnuat alemi ölüm ve idam olmuyor. Ölüm ile mevt ve idama gitmiyor yani. Belki o Vedud isminin baki bir surette tecelli edeceği baki bir alemi sevk ediyor. Baki bir aleme sevk ediyor. Elbette bu kadar hadsiz nimetlerle kendisini sevdiren bir zat-ı vedud, ecel celladının satırıyla başlarını kesmek suretiyle dostlarını kendine düşman etmeyecektir. Yani kısaca esma ve sıfat da bakidir. Baki bir alemi iktiza eder. Ha, o halde buradaki dikkat çekilen nokta esma ve sıfatına ayne olan şu masnuat Adem'e gitmiyor. Aynedarlıkları baki bir surette devam ettirmek için baki bir aleme intikal ettiriyor. Yani o madem Sani Zülcelal vardır şimdi ve bakidir, sıfat ve esması daimi ve sermedidir. Tamam. Şimdiki cümle ne? Elbette o esmanın cilveleri ve nakışları bir manevi beka için teceddüt eder. Tazelenir yani. Yani Sani Zülcelal şu kainatı bin bir ismi ve sıfatını ayna yapmış. O esmanın muktezisi olarak da daimi, daimi bir surette ne yapıyor? Halden hale, tavırdan tavıra çeviriyor. Yani tebdil ediyor, tecdid ediyor. Yani mevcudat alemini daire-i ilimden daire-i kudrete alıyor, şehadet alemine çıkartıyor. Sonra ölüm ile mevcudu peydepey daire-i kudretten daire-i ilme tekrar alıyor. Kıyamet hengamında yine daire-i ilimde daire-i ilme geçirecek. Sonra haşir sabahında tekrar daire-i ilimden daire-i kudrete çıkartacak. Ebedi bir alemde onları ibka edecek. Yani şu mevcudat aleminin esma ve sıfat ilahiye aynedarlıkları baki bir surette, baki bir aleme devam edecek. Yani daha önce bizim e, izah ettiğimiz bir önceki dersimizde gaybi alemlere maddi ve manevi surette hani o suretleri muhafaza ediliyordu ya. Ha, o halde kainatta görülen tahrip ve fena, idam ve zeval değillerdir. Üstad bu cümlesi bağlamış oldu. Yani şu mevcudat aleminin tahrip, fenası zahiren idam, zeval gibi görülse de hakikatte idam ve zeval değildir.
Demek ki mevcudat alemi zahiren yokluğa gidip gibi görünse de hakikatte be bekaya mazhar oluyor. Madem şu kainat Sani Zülcelali bakidir, onu esma ve sıfatta bakidir. Elbette baki olan bütün esma ve sıfat dahi özellikle Rahim, Hakim, Vedud isimleri mevcudatın bekasını iktiza eder. O halde mevt, adem hiçlik değil, idam değil, failsiz bir idam değildir. Baki bir aleme gitmek için bir seyru seferdir. Evet. Şimdilik bu kadar yeter. Kısa da olsa, önceki ders uzun oldu. Bu da biraz kısa olsun. Artık geri kalan kısmı inşallah bir dahaki derste. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.